Şimdi kendisiyle gurur duyma zamanıydı. En sonunda cesaretini toplayıp bu yaşama veda edebildiği için. Üstelik her zaman hayal ettiği gibi yapıyordu bunu. Hiçbir iz bırakmadan uyku haplarıyla. Kısa bir süre sonra ömrünün son yaşantısı gerçekleşecek ve bu ötekilerden çok farklı olacaktı. Veronika midesinin bulandığını hissetti. Çok hızlı artan bir bulantıydı bu. Kulaklarını gittikçe yoğunlaşan bir uğultu kapladı. İlk kez korkuyu hissetti. Bilinmeze gitmenin korkusu. Çok uzun sürmedi. Biraz sonra göz kapakları ağırlaştı. Ardından da bilincini kaybetti. Veronika yirmi dört yaşında genç bir kadındı. Hayatı dışarıdan bakıldığında oldukça sıradandı. Ne büyük bir acısı vardı ne de büyük bir mutluluğu. Her şey normaldi. Ama tam da bu normallik onu içten içe tüketiyordu. Ve bir gün tamamen emin oldu. Hayatında hiçbir şeyin değişmeyeceğine, yeni bir heyecan hissedemeyeceğine, her günün birbirinin aynısı olarak tekrar edeceğine. Ve bu yüzden yaşamının bir anlamı olmadığına inandı. Ölmek istedi. İntihar etmeye çalıştı ama ölemedi. Gözlerini bir akıl hastanesinde açtı. Ama ben deli değilim ki diye düşündü. Bu kadar iyi bir hayatı varken ölmek istediği için deli ilan edilmişti. Herkesin ne olursa olsun yaşamak için savaş verdiği bu dünyada ölmeye karar verenleri anlamak kolay mı? Doktorlar kalbine verdiği zarardan dolayı birkaç günlük ömrünün kaldığını söylediler. Kısa bir süre içerisinde öleceğini öğrenince hayatını ilk kez sorgulamaya başladı. Ne için yaşamıştı? Kimdi o? Ve şimdiye kadar neden yapmak istediği hiçbir şeyi yapmamıştı? Akıl hastanesinde kendisi gibi toplum tarafından deli sayılan insanlarla tanıştı. Bunlardan biri Zetka'ydı. Ağır depresyon geçirmiş ama hayata farklı bir gözle bakan bir kadındı. Diğeri Mary'ydi. Başarılı bir avukatken panik ataklar yüzünden her şeyi geride bırakmıştı. Ve Edward, şizofreni teşhisi konulmuş, içine kapanık bir genç adam. Veronika öleceğini düşündüğü bu kısa zaman içerisinde onlarla konuşarak, onları dinleyerek kendisiyle yüzleşmeye başladı. Hiç yaşamadığını fark etti. Hep başkalarının uygun gördüğü gibi davranmıştı. Topluma uyum sağlayabilmek için kendi arzularını, düşüncelerini, isteklerini bastırmıştı. Bu şekilde yaşadığı için kendisini ezik hissetti. Ama artık kaybedecek bir şey kalmadığına inandığı için içinden geçenleri korkmadan söylemeye başladı. Gerçek benliğini saklamamaya başladı ve bu kısa zaman içerisinde kendi olduğu anlar ona öyle keyif verdi ki içinde yaşama isteği uyanmaya başladı. Bir süre sonra fark etti ki öleceğini bilmek onu özgürleştirmişti. Çünkü artık eleştirilme korkusu yoktu. Ne de olsa birkaç güne ölecekti. Toplumun ondan ne beklediğini düşünmeden yaşayabiliyordu. İlk kez müziğe dokunduğunda, piyano çaldığında, Edward'a yaklaştığında ilk defa gerçekten yaşadığını hissetti. Aslında önceki yaşamında da en az şu an hissettiği kadar özgürdü. Onu kısıtlayan şey toplum değil, toplumun eleştirilerine verdiği değerdi. Tam da bunu yeni keşfetmişken ölecek olmanın pişmanlığını yaşıyordu.
Veronika son bir günlük ömrü kaldığını öğrendiğinde yirmi dört saat içerisine sığdırabileceği şeyleri düşündü. Daha önce yapmak isteyip yapmadığı bütün şeyleri yapmak istedi. Edward'la birlikte akıl hastanesinden kaçtılar. Artık ne delilik umrundaydı ne de toplumun eleştirileri. Çünkü sonuçta sadece yirmi dört saati kalmıştı. Kendi varlığını hissedebileceği son yirmi dört saat. İlk defa kendi beklentileri, kendi istekleri hayatının merkezindeydi. İlk kez kendi beklentileriyle kendi yolunda adım attı. Korkmadan, saklanmadan, kimsenin eleştirisini aldırmadan. Ve o sabah Veronika gözlerini açtığında ilk kez kendini hayatına ait hissetti. Hiç olmadığı kadar özgürdü. Deli hastanesinden çıktığı için toplum ona deli olarak bakıyordu ve ne yapsa hoş görüyordu. Aslında her zaman aynı derecede özgürdü. Onu tutan bir ip yoktu. Ama bunu yeni fark ediyordu. Bunu düşünmeye vakit ayırıp kendisini üzmek istemeyecek kadar az bir zamanı kalmıştı. Zihninin yüklerinden kurtulmuş ve az kalmış da olsa varlığına ait hissettiği hayatına kavuşmuştu. Artık ne geçmişin yükü vardı üzerinde ne de gelecek kaygısı. Sadece o an, ona bahşedilmiş son yirmi dört saat ve bunu dolu dolu yaşamak istiyordu. Bazen hayat duruyor gibi hisseder insan. Günler geçiyor, insanlar ilerliyor ama sen geçemiyorsun. Ölü günler geçiriyorsun. Birbirini tekrar eden aynı sıkıcı rutin hayatlar, hiçbir heyecan kıpırtı hissetmeden. Sabah uyanıyorsun, varlığını hissetmek bile istemiyorsun. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Kimseye bir şey demiyorsun ama içten içe bir yorgunluk var. Seni yiyip bitiren, rahatsız edici bir his taşıyorsun içinde. Sanki her şey fazladan yük gibi geliyor. Ama ilginçtir ki başkaları sana baktığında her şeyin yerinde olduğunu sanıyor. Hani diyorlar ya, güzel kızsın, akıllısın, gençsin. Bunlar en güzel zamanların, bu yaşlarının kıymetini bil. Yani şimdi bile iyi hissedemezken gelecekte her şeyin daha da kötü olacağını mı söylüyorlar bana? İşte o an daha da ağırlaşıyor insanın içindeki boşluk. Çünkü sen o bahsettikleri cıvıl cıvıl gençlik hayatının içinde kendini göremiyorsun. Tam da böyle bir anda Veronika karar veriyor. Her şey normalken, dışarıdan kusursuz görünen bir hayata sahipken, hayatın bir kez daha ona heyecan verici ve ilginç gözükmeyeceğine inandığı bir sabah ölmek istediğini düşünüyor. İntihar ediyor. Yaşamak için sadece birkaç günlük ömrü kaldığını öğrendiğinde yükü boşalıyor, içi hafifliyor. Zihninde ilk defa özgür hissetmeye başlıyor. Garip değil mi? Yaşamaya en çok öleceğini öğrendiği gün başlıyor. Çünkü artık üzerinde hiçbir baskı kalmıyor. Kimseyi memnun etmeye çalışmıyor. Kimsenin kendisinden beklentileri olmuyor ve böylece kendisi olmaya başlıyor. Bu özgürlüğü hissetmek için ölmek zorunda olmadığını sonradan anlıyor.
Veronika ölmek istediği için değil, yaşamayı deneyimleyemediği için acı çekiyor. Hastanedeki günleri ona şunu öğretiyor. Yaşamak seni sen yapan şeyleri korkmadan ortaya koyabilmek demektir. Bazen yaşamak bu kadar zor geldiğinde belki de gerçekten ölmek istemiyorsun. Sadece başkalarının senin için seçtiği hayatı yaşamaktan yorulmuşsundur. Sana ait olmayan hedefler, sana dayatılmış kurallar, böyle olmalısınlarla örülmüş duvarlar. Sen sınır koymadıkça kalınlaşır o duvarlar. Sıkıştırır insanı ve sen sanırsın ki ben boğuluyorum, demek ki yeterince güçlü değilim, yapamıyorum. Ama belki de sorun sende değildir. Senin içindeki hayat sana verilen rolü kabul etmiyor olabilir. Belki de senin canın kendin gibi olamamanın ağırlığını taşıyamıyordur. Ölmek istemiyorsun. İçindeki kaosu sonlandırmaya ihtiyacın var. Ve ölüm bu kaosu sonlandırmanın en kolay yolu olduğu için kolaya kaçıyorsun. İçinden bir şey yapmak gelmiyor olabilir. Hatta hiçbir zaman da gelmeyeceği yanılgısında olabilirsin. Bu hislerin içerisindeyken fark edebilmek zor oluyor bazen, evet, ama kaç defa bundan kurtulabildiğini hatırla. Unutma, sonsuz mutsuzluk yoktur. Umutsuz olduğun için güzel şeylere bile hevessiz olduğunu sanabilirsin. Belki de sadece sistem içerisinde kaybolmuşsundur. Ruhun gürültüden yorulmuş, iç sesin kısılmıştır. Ve tüm bu karışıklığın içerisinde bir noktada şunu fark edebilirsin. Sen aslında ölmek istemiyorsun. Sadece böyle yaşamaya devam etmek istemiyorsun, o kadar. Daha gerçek bir şey istiyorsun. Daha derin, daha samimi, daha senin sen olduğun bir hayat. Yargılanmadan kendini gerçekleştirebildiğin bir hayat. Ama bugüne kadar sana kimse bunun mümkün olduğunu söylemedi. Bence o yüzden bu hikaye önemli. Veronika kendi içerisinde boğulan herkesin hikayesi bence. Evet, basit bir anlatımı var ama çok gerçek. Ve eğer sen de şu an kendini yorgun, anlamsız, kopuk hissediyorsan bil ki bu duygular seni hasta yapmaz ve bu duyguların esiri de değilsin. Bu duygular seni insan yapar ve hepsi geçici. Çünkü hayat sadece mutsuz olmak değil ya da mutlu olmak değil. Hayat gerçek olmak, yaşadığın hayatta kendini bulmak. Herkes kendini gerçekleştirme ihtiyacıyla dünyaya gelir. Bu videoyu kaç yaşında izlediğin önemli değil. Eğer sana bir yıllık ömrünün kaldığını söyleselerdi ne yapmak isterdin? Yapmak istediğin şeylerden, yaşından veya toplum baskısından dolayı vazgeçmeye devam eder miydin? Ve belki tam olarak o yıl hayatını gerçekten yaşamaya başladığın yıl olurdu. Peki bunun için gerçekten bir yıllık ömrünün kalmasını mı bekliyorsun? Veya kalmadığını nereden biliyorsun?